Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Hay Day oynuyoruz. Yani şu gördüğünüz tavuğu oynuyoruz. Şimdi oyunumuza girdik. Arkadaşlar, 34 abone olmuşuz. Çok mutluyum. Hala bana abone olup like atarsanız size söylediğim gibi sokicilerimden söz veriyorum. Şimdi oyunumuza girelim. Baya baya bir gündür video çekmiyorum. Çünkü ne çekeyim diye aklıma bir şey gelmiyor. Şimdi ne diyor? Merhaba, adım Tilly. Bu eski çiftliğe sahip çıkmanı çok sevindim. Sana yardım edeyim, tamam. Kaç yaşındasın? 9 yaşındayım. Vay canına, rengi ne güzel. Altın gibi bu buğday hasat edilmeye hazır. Hadi. Nasıl yapılıyor? Arkadaşlar, bu arada ilk defa oynuyorum. Ora al ve tarlanın üzerinde sürükleyerek ekinleri hasat et. Tamam. Arkadaşlar, bu arada ilk defa oynuyorum. Evet, şimdi yeni ekiyoruz. Tamam. Burada ekin. Ne? Nasıl sürükleyeceğiz? Bunu genellikle ablam oynuyor. Hep. O yüzden tam bilmiyorum ben. O yüzden kusura bakmayın. Şurada ikide bir bir şey anlatıyor. Ama biz de bir koyamadık ha. Vallahi çok zormuş bu oyun. Tavuk mu? Ana, şnorkelle gözlük takmış tavuk. Allah, pardon. Ne oldu? Arkadaşlar, bu oyunu bilenler bana yorum atsın ya da video atsın. Vallahi ben hiç bilmiyorum bu oyunu. Hiçbir şey de anlamadım. Ve Allah. Arkadaşlar, gerçekten kusura bakmayın. Ne yapıyor bu şimdi? Vallahi ben anlamadım bundan. Kümesini doldurmak için bir... Ha, anladım ya. Anladım. Tamam arkadaşlar, şimdi anladım. Oh, ne zormuş be.
Arkadaşlar şu an annem soğan kesiyor da o yüzden gözüm şu an ağrıyor. O yüzden rahat çekemiyorum. Gözüm şu an supsulu. Ne yani? Tamam. Herhalde su kovası. Yok, su kovası değil. Neydi orada su içiriyordu, bir şey yapılıyordu. Yok, dur. Ne? Ne yapacağız? Anne. Oraya niye koyuyoruz? Oraya neden koyduk hiç anlamadım. Artık biraz mısır ekelim. Tamam. Ha, mısır mı ekeceğiz? Tamam. Şu ne? Yani ilk önce mısırın tohumunu ekleyeceğiz mi? Ha, o tohummuş, bu mısırmış. <laughs> Hiç hayatımda hiç oynamadım. Şu an ilk defa oynuyorum. Arkadaşlar. Hadi 35 abone olalım artık. Oha, bedava hasat zamanı. Lan daha yeni büyüdü. Ne hasatı ya? Neyse. Niye öğrenmeye başladım. Artık ne onu? Ha. Artık tavuk yemi üretmek için gereken tüm malzemeleri sahibiz. Tamam. Onu mu bitireceğiz? Ne yapacağız şimdi? Şimdi ne yapacağız? Şunlar da gözlük takmış garip garip. Ne yapacağız şimdi ya? Arkadaşlar ben bu durdurayım. Sonra anladıktan sonra ben bu oyunu iyice öğreneyim. Sonra tekrardan geleceğim. 2 dakika durdurayım geleyim. Evet arkadaşlar, birazcık anladıktan sonra şimdi geri geldim. Şimdi ilk önce şey yaptım. Buraya bir şey yapacakmışız. Sonra ben onu yaptım. Birkaç görevi falan yaptım. Şimdi buraları da siz de görün. Şimdi buraları birlikte yapacağız. Kızlar ne çirkinmiş şu şey. O ne ben gözleri ayrı ayrı değişik valla. Sesim azıcık ince geliyor. O yüzden kusura bakmayın.
Şimdi ne yapacağız? Allah, ben bu oyundan hiçbir şey anlamadım. Ana, kamyona bastım. 5. seviyeye geçtik. Şaka bir yana. Dur bakalım bu kim ya? Babam mı ne? <laughs> Zaten şimdi babam bahçeye gitti. Burası da bahçe. Vallahi hiç anlamadım. Herhalde babam oyunun içine sokmuşlar. Ha, kamyon eziyor. Evet. Merhaba komşu, adım Grey. Çiftliğini temizlemek için birkaç alete ihtiyacın var gibi görünüyor. Beni ziyarete gel, satabileceğim aletlerim var. Tamam. Gözüm de hala sulandı şu an. Of. Arkadaşlar ben bir gözümü yıkayıp geleyim. Gözüm şu an çok sulandı. Azıcık hava alıp geleyim. Evet arkadaşlar, gözümü suyla yıkadım. Şimdi azıcık da olsa geçti. Hatta komple geçti şu an. Şu an çok iyiyim. Daha gözüm daha güzel. Şimdi ne yapıyoruz? Dükkana dokunup ürünlere göz at. Tamam. TNT mi? İlginç. Balta. Mısır. Şu ne? Şu kesici alet, anlamadım. Değişik bir şey. Herhalde şey anlamadım. Adını unuttum ama. Kürek ve leblebi mi ne o? Unuttum adını. <laughs> Neyse. Şimdi Greg ne oldu? <laughs> Greg cadde üzeri dükkanı. Bizim şu an bayağı bir paramız var. O zaman bence şimdi balta ve şunu alalım. Tamam. Ne zaman istersen uğra, önümüzdeki 7 gün boyunca her gün senin için gizli bir sürprizim var olacak. Bakalım hepsini bulabilecek misin? Bulurum ya ben. Şimdi elmas kazandık. 38 elmasımız oldu. Az kaldı bu hediyeyi ne? Az kaldı bu hediyeyi açmayı bir gün sonra tekrar dene. Tamam. Eski çiftlik yeniden faaliyete geçmek üzere, adını ne koyacaksın? Çiftliğin adı ne olsun? Çiftlik dünyası. Ne? Çiftlik Dünyası. Çiftlik dünyası. Gitmem gerek ama bu işi öğrendim. Öğrendin. Ekin yetiştirmeye devam et. Hayvanları beslemeyi unutma ve gözü sipariş panosunda olsun. Görüşmek üzere. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay ve bu arada 35 abone olmak üzereyiz. Bir kişi abone olduğunda söz verdiğim gibi herkese squishy'lerimden bir tanesinden vereceğim ve sizin beğendiğinizden. Ben hatta bir tane fotoğraf atacağım. YouTube'a göndereceğim. İstediğiniz squishy'yi seçebilirsiniz. Bedava, sınırsız ve yorumlara yazın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.